Şiir olmayan yerde insan sevgisi de olmaz. İnsanı insana ancak şiir sevdirir diyor Said Faik Abasıyanık. Şimdi de tüm şiirinin eşsiz güzellikteki şiirlerinden biri olan Geri Gelen Mektup adlı Hüseyin Nihal Atsız şiirini okumak üzere Tömer Müdürü Sayın Yardımcı Doçent Doktor Mustafa Gültekin hocamızı huzurlarınıza davet ediyoruz. bir atsız şiir gibi hayat süren ve yokluğuyla bugün bir atsız şiir gibi yüreğimizi kanatan hocam Nurman Durak Aksoy'a ithaf edin. <laughs> Ruhun mu ateş? Yoksa o gözler mi alevler? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu pervane olan kendini gizler mi alevden? Sen istedin, ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kayboluyorken nazarımdan, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Ey sen ki kül ettin beni olmaz yakışınla. Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince. Çehren bana uğrunda ölüm hazı verince. Gönlümdeki azgın devir rüzgarları attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla, gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin. Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla yüzünden. Hasret sana ey 20 yılın taze baharı Vaslınla da dinmez yine bağrındaki ağrı Dinmez gönlün, tapmanın, aşkın sesidir bu Dinmez ebedi özdeyişin bestesidir bu Hasret çekerek uğruna ölmek kolay Görmek seni okumadan eğer mümkün olaydı Dünyayı bu mahşere döndürse denizler, tek bendeki volkanları söndürse denizler. Hala yaşıyor gizlenerek ruhuma kabil. imkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil. Sırretmeye etmeye elden seni bir perde olurdum. Toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdum. Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur. En hisli şiirden de örülmez bu güzellik. Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin işidir. Gözle görülmez bu güzellik. Saygılarım.